Birkaç tane konu var. Bir, Kemal Kılıçdaroğlu gerçekten doğru bir isim mi? İki, Kemal Kılıçdaroğlu aday gösterildi. İşte yakında istifada etmek zorunda. CHP'nin başına kim geçecek? Üç, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı anketlerde kendisini geçeceği ortaya çıkan Erdoğan için ne anlam ifade ediyor? Ne gibi tedbirler alır? Bunların hepsini böyle bir anda sordum ama siz yavaş yavaş anlatmaya başlayabilirsiniz. Aralarda ben sorular soracağım hocam. Buyurun.
Yani tuhaf tabii, biraz da böyle beklenmedik günler yaşadık. Hani Meral Akşener tecrübeli bir siyasetçi, hata yapmayacak bir insan veya böyle bir hatayı geçen hafta yaptığı gibi yıllardır devam ede gelen bir çalışmayı bir tekmeyle bir anda ve sert tonajda, yani en sert tonda, volümde yıkarak masaya gitmesi hepimizi endişelendirdi ve şüphelendirdi. Acaba ne oluyor? Yani çünkü Türkiye siyasi tarihinde bizim böyle kritik dönemlerde işte 367 krizi gibi veya kritik seçim dönemlerinde mutlaka siyasete dışarıdan bir el uzanıp ya bir telefon gelmiştir, ya bir tehdit olmuştur, ya bir yönlendirme olmuştur. Dolayısıyla Meral Akşener'in bu tavrı pek çok gazetecide, siyasetçide böyle bir endişe uyandırdı. Gerçi yaptığı yayında, Fatih Altaylı'nın yayınında ben kendim bizzat kaleme aldım, ben yaptım filan diyor. Kendisi yapmış olabilir ama harici etkiler olmuş olabilir. Böyle bir süreç yaşadık. Fakat benim kanaatim hala o noktada. Muhtemelen Meral Akşener'e parti içinden veya parti dışından bu süreci sabote ettirecek bir etki geldi. Nitekim Parti Genel Kurulu'nda da bir kısım tartışmalar, görüşmeler yapılmış, uyarılarda bulunmuş. Onların ihtarı, uyarısıyla ben hareket ettim, onların izni dahilinde hareket ettim diyor. Bugün İyi Parti dediğimiz partide Türkiye'nin en ulusalcı partilerinden bir tanesi. En Ergenekoncu kadroların, kafatasçı kadroların olduğu. Evet, İyi Parti'nin genel profili sağa oturmaya çalışan bir parti. Meral Akşener'in profili de merkez sağa doğru yürüyen bir profil ama şunu görelim, bu partinin içinde kurmaylar arasında çok ciddi manada bir Ergenekoncu kadro var ve bunların yönlendirdiğini düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var, işte tam da bu noktada insanların anlayamadığı şey oydu. Yani Türkiye'de son 1-2 yıldır ama münhasıran depremden sonra halkta çok ciddi bir dip dalga oluştu. Yoğun bir talep oluştu.
İnsanlar bir şeyin çok net farkına vardılar. Bu şey ne? Bu şey Erdoğan'ın bu ülkenin başına en büyük bela olduğu ve bu ülkedeki pek çok problemin sebebinin Erdoğan'ın kurduğu bu tek adama dayalı ucube sistem ve ondan mütevellit yozlaşmalar, yolsuzluklar, liyakatsızlıklar, devletin çökertilmesi. Bu devlet, yani Erdoğan'ın bu devleti depremin de enkazı altında kalınca kanaatimce bu dip dalga, yani toplumdaki Erdoğan'ı gönderme yönündeki dip dalga çok ciddi bir güç ve kararlılık kazandı. En az %65 Erdoğan'ın karşısına konserve kutusunu koysanız bugün konserve kutusu diyecek kararlılıkta. Gördüler çünkü. Yani bu Erdoğan'ın kurduğu sistemin ne kadar felaket olduğunu, ne kadar canlarımızı yaktığını herkes gördüler ama muhtemelen siyasetçilerin bir kısmı toplumdaki bu dip dalganın ve bu kararlılığın farkında değildi. Bunu ne zaman fark etti toplum, gazeteciler, siyasetçiler? Ne zaman ki Meral Akşener masayı devirdi, toplum gerçekten tepkisini ortaya koydu her yönüyle. Yani sosyal medya, İYİ Parti tabanı, herkes Erdoğan'dan ne kadar yıldığını ve Erdoğan'ın gönderilmesine engel olacak herhangi bir hareketi cezalandıracaklarını asla kabullenmeyeceklerini en sert bir şekilde ifade ettiler. Ve bence bundan sonra Meral Akşener'in tavrı değişti. Ve bu tavrı değiştirmeseydi, bakın Meral Akşener, net söylüyorum, Meral Akşener'in partisi MHP gibi olurdu. En az yarısı giderdi ve giderek küçülen, bir süre sonra da yok olan bir partiye dönüşürdü. İnsanlar Meral Akşener'e Erdoğan'ın devirebilme, Erdoğan'dan bir şeyler koparabilme ihtimalinden dolayı sevdiler ve destek verdiler.
Evet.
Fakat gelinen noktada yani hani kaderin hükmü bir hayır oldu da diyebiliriz. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı Türk toplumunda münhasıran muhafazakar dindar kesimlerde bir çekince sebebiydi. Yani bunu her defasında bahsediyorum. Bu bir ayıp toplumumuz adına. Onun Alevi olması, onun Kürt kökenli olması, onun Dersimli olması gibi şeyler toplumda bir çekince sebebiydi. Ve muhafazakar mahallede bu çekinceyle Kılıçdaroğlu'na oy vermeme eğilimi vardı. Fakat en son yapılan bu değişiklik, masanın devrilmesi, masanın tekrar kurulmasından sonra ben toplumdaki bu isteksizliğin de Kılıçdaroğlu'na karşı gittiğini, daha pozitife döndüğünü, eğilimlerin münhasıran Mansur Yavaş'ın ve İmamoğlu'nun da yanında başkan yardımcıları olarak konumlandırılması sonrasında bu olumsuzluğun, Kılıçdaroğlu ile ilgili olumsuzluğun gittiği kanaatindeyim. Ha, benim şahsi görüşümü sorarsanız ben baştan beri Dersimli, Alevi, Kürt birisinin Türkiye Cumhuriyeti'nin başına hem de CHP'den çıkarak gelmesinin çok olumlu, çok pozitif etkilerinin olacağını düşünen birisiyim.
Evet.
Seçim propagandalarında muhtemelen hem İmamoğlu hem Mansur Yavaş Kılıçdaroğlu ile birlikte meydanlara inecekler. Bence bu meydanlara inme de öbür taraftan işte Saadet Partisi, Temel Karamollaoğlu, yani İslamcı bir parti, Şöyle düşünün, yani Kılıçdaroğlu tek kalsa Erdoğan çok belden aşağıya vurarak Kılıçdaroğlu'nu demedik laf bırakmaz. Aleviliğini, Kürtlüğünü, her şeyini ortaya koyar. Rakı içmesinden özel yaşamına kadar. Ama Kılıçdaroğlu'nun etrafı bugün bir taraftan Mansur Yavaş gibi milliyetçi, ülkücü birisiyle, bir taraftan Ekrem İmamoğlu gibi birisiyle, bir taraftan Temel Karamollaoğlu, Davutoğlu gibi pek çok farklı kesimle kuşatılmış bir nevi sur örülmüş oldu. Bu insanların hepsinin aslında parmak bastıkları tek nokta var. Yani beş benzemez, her bir ayrı siyasi partiler, her bir ayrı ideolojik görüşten geliyor. Bu şunu gösteriyor: toplumda hakikaten Erdoğan'ın gitmesi noktasında hem toplumun üst çatısında hem de tabanında çok ciddi bir kararlılık var. Artık bu ülke daha fazla bu Erdoğan'ı taşımak istemiyor.
Evet. Hocam tabii burada bir numaralı madde, yanılıyorsam düzeltin. Erdoğan rejiminin, AKP rejiminin sona ermesini sağlamak. Ama biz gördük ki işte şu başkan yardımcısı olsun, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ile Ankara Büyükşehir Belediye Başkanları illa Cumhurbaşkanı yardımcısı olsun gibi tali bir konuyla insanları meşgul ettiler. Bu çalışmalarla insanları meşgul ettiler. Önceliğin bir numaranın sanki geri planda kaldığı bir hadise yaşadık. Şu son bir hafta içerisinde yaşanan hadiselere bakınca. Neden böyle bir ısrarda bulundu Meral Akşener sizce? Yani İmamoğlu ve Mansur Yavaş için, ki ikisi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanları olarak şu anda görevlerine devam ediyorlar. Neden böyle bir ısrar vardı?
Yani Kılıçdaroğlu ile ilgili siyaseten düşünecek olursak şöyle bir çekince, hani hep konuşa geldiğimiz muhafazakar sağ kitlenin Kılıçdaroğlu'na oy vermeyeceği anketlere dayanıyor. Yani Meral Akşener bunu izah ederken ben anketlerden veya bilimsel verilerden güç alıyorum diyerek onu söylüyor. Anketlerde elbette adayların hepsini bir koyduğunuzda Mansur Yavaş ve İmamoğlu önde çıkıyor. Kılıçdaroğlu'na oy çıkmıyor. Bu da normal, yani bahsettiğim gibi muhafazakar kitlenin, işte Alevilere alerjisi olan kitlenin, Dersim alerjisi olan kitlenin vermesi mümkün değil. Ama bugün aynı anketleri Erdoğan'la Kılıçdaroğlu, yani iki aday karşısında yaptığınızda bu defa Mansur Yavaş'a gidecek, İmamoğlu'na gidecek oylar tamamen Kılıçdaroğlu'na gittiğini görüyoruz. Yani bu da şunu gösteriyor aslında. İnsanların yine Erdoğan'ın karşısında kim olursa olsun birinci önceliğinin Erdoğan'dan kurtulmak olduğunu gösteriyor. Muhtemelen öncelikle siyaseten böyle bir yaklaşım sergiledi Meral Akşener. Yani oy oranlarını daha yüksek tutup Erdoğan'ı daha kolay yenebilmenin bir yolu olarak gördü. Ama onun ötesinde farklı spekülasyonlar da var tabii. Yani işte Mansur Yavaş, MHP tandanslı derin devletle, bir kısım devletin derin yapılarıyla uzlaşmaya müsait, establishment dediğimiz yapıyla, keza İmamoğlu'nun da buna müsait olduğu ifade ediliyor. Hatta bazı spekülasyonlarda işte müteahhit lobisinin, inşaatçı sektörlerin, AKP'nin kurduğu düzenin tamamen bozulmaksızın devamından yana işte mesela İmamoğlu'nun olur verebileceği falan gibi söylentiler var. Bunlarla ilgili hakikatleri bilemiyoruz. Ama gelinen noktada Kılıçdaroğlu'yla Erdoğan baş başa kaldığında insanların Kılıçdaroğlu'na yöneldiğini ve toplumun kararlı bir şekilde Erdoğan'dan kurtulmak istediğini görüyoruz.
Evet.
Sorunuzun devamında da şu olacak, yani bundan sonra da ufak tefek kavgalar, işte oraya şu mu gelsin, buraya bu mu gelsin çatlaklar olacaktır. Sadece toplumdan, toplumun şu son gösterilen tepkisinden korktuklarından dolayı siyasi liderler ve siyasetçiler belki bunu toplum önünde tartışmak istemeyecek ama şunu bilelim ki, kabul edelim ki siyaset bir noktada makamları, koltukları, kurumları paylaşma işi. Burada da onu paylaşacaklar. Yani ülke bu kadar dert ve ızdırap altındayken, felaket altındayken siyasetçilerimizin yine koltuk paylaşımında bulunacaklarını peşinden öngörmek lazım.
Evet.